Arkadaşlar, Türkiye'nin hırsı başka hiçbir ülkede yok. Türkiye ben geldiğimde, yani saat 10'da şeydi, dördüncü sıradaydı. Şimdi saat 1'e geliyor, birinci sırada. Koskoca Almanya'yı devirdi. Ta ya Türkiye'nin hırsını anlatabilen olamaz ki. Şu anda saat 1'e 10 var. Ve de Türkiye bu oyuna adını yazdırdı resmen. Türkiye nasıl başka hiçbir ülkede yok. İtalya mı yok, İspanya mı yok, Almanya mı yok, Portekiz mi yok, Fransa mı yok. Zaten Fransa'ya ezmişiz. Bayağı iyi yani. Türkiye arası başka bir ülkede bir an varsa gelsin yani.